Merhaba, ben rehberiniz Osiris. Bu videoda gerçek manifest nasıl yapılır bunu anlatacağım. Daha önce benzeri bir örneği var mıydı bilmiyorum. Ama oldukça işlevsel bir rehber olacağını ve en azından temel düzeyde yüksek benlik ile iletişim kurabileceğinizi söyleyebilirim. Eğer beni Instagram adresimden takip ediyorsan neden bu kadar emin konuştuğumu anlayabilirsin. Benim anlattığım yöntemi kullandığında sadece dileklerin gerçekleşmekte kalmayacak. Ayrıca olayların arka planını da görebileceksin. Bu yüzden de iki ricam var. Videoyu sardırmadan izle ve teşekkür etmeyi unutma. Öncelikle sesim yüzünden özür dilerim. Nöbetten yeni çıktım ve soğuk algınlığı geçiriyorum. Videoyu başka zamana da bırakabilirdim ama böyle olursa şu an iç sesimin benden beklediğini yapmamamış olurum. O yüzden bu video muhtemelen gerçekten ihtiyaç sahiplerinin karşısına çıkacak. O kadar kıymetli. Öncelikle her şey benim için nasıl başladı onu anlatmam gerekiyor. iki bin yirmi üç yılında yirmi dokuz Ekim kutlaması sırasında Kundalini uyanışı gerçekleştirdim. Çok fazla tanım var ama benim tanımım gayet basit. İç sesim değişti. Önceden zihnimden sürekli olumsuz düşünceler geçerken bir anda derin felsefi konular yahut daha birçok kişi için karmaşık, benim için dünyayı kolaylaştıran düşünceler oluşmaya başladı. Sanki kafamın içinde bir verici anten varmış, kablolar yanlış yerlere takıldığında uygun frekansları alamıyormuşum da artık tüm kablolar doğru yerlere gelmiş gibi oldu. Bu konuyu birazcık araştırdım. Benzeri uyanışları yaşayan insanlar olmuş. Onlardaki etkisi daha çok mutluluk, huzurken bendeki etkileri, ön sezilerim muazzam derecede yükseldi. Hani evde kahvaltı yaparken ekmek kokusu o kadar net gelmez ama sabah fırın önünden geçerken bir anda her şey netleşir ya. Durum aslında böyle. Her şey netleşti ve dileklerimi, kararlarımı da bu ön sezileriyle uyumlu yaptığımda muazzam ivmeli hareket etmeye başladım. Daha sonra da bunu daha sistemli bir yapıya dönüştürmeye çalıştım ve bence oldukça işlevsel yöntemler buldum. Bu yöntemleri anlatmadan önce başka bir şey anlatmak istiyorum. Eski sen ölecek. Bu eski senin içinde inanışlar, arkadaşlar, aşklar, kazançlar, kısaca ilerlemene engel olan neyse bunlar hayatından çıkacak. Bu kimi insan için birkaç haftayken bazıları için yıllar olabilir. Ben iki yıl boyunca sürekli uğraşıp öğrenmeye çalışırken hem aşkta, hem işte, hem sağlıkta, hem sosyal statümde, hem de arkadaşlarımda çok ciddi kayıplar verdim. Ve bu yıl itibariyle de kaybettiğim her şey katlanarak bana döndüğünü görüyorum. Bu yüzden şunu anlayarak başlayalım. Doğada enerji kaybolmaz, başka bir şeye dönüşür. Çünkü dünyanın da sahip olduğu farklı bir frekans vardır.
Mamutlar fillere, dinozorlar tavuğa dönüşür. Meyveler olgunlaşır ve çürür. Bazı hayvanların nesli tükenir, bazılarının da sayıları artar. Ve bunların hepsi içinde olduğumuz frekans ve gerçeklikle ilgilidir. Bu dönüşen şey de bugün değil ama belki gelecekte işine yarayacaktır. Eski hayatınızdaki çoğu şey ortadan kalkmış oluyor. Bunlar bazen bir tür hayvan olabilir, belki eski arkadaşlar, eski işiniz ya da benzeri şeyler. Bunlar sizin hayatınızdan çıkacak. O yüzden her şeyi iyice düşünüp yapmanız gerekiyor. Ve kendi adıma eski hayatımdan daha memnun olduğumu söylemem gerekiyor. Yani ben memnunum. Siz sizin için durum nasıl gerçekleşir bundan emin değilim. Peki uyanışı nasıl tanımlamamız gerekiyor? Aslında çok fazla detayla karşılaştım. Çok fazla yorum var. Bunların bazıları kafa karıştırıcı ve gerçeklikten uzak olduğunu düşünüyorum. Bu arada eğer Instagram'dan takip ediyorsanız benim orada çoğu zaman benim dediğim gibi oldu. Ben nasıl dersem öyle olacak. Bak anlattığım gibi oldu şeklinde sürekli söylediğimi zaten görmüş olurdunuz. Instagram'daki arkadaşlarım zaten bu konudan muhtemelen bıkmışlardır ve onlara izah etmiştim. Size de söyleyeyim. Bu bir iç sesin güncellenmesi. İşe yaramayan parçalardan kurtulma aşaması. Tüm dileklerin kabul olacak ama sen de bu dilekleri alabilecek bir yapıda olmalısın. Zengin olacaksın ama belki kötü alışkanlıklar sebebiyle bu zenginlik sana çok büyük zararlar getirecek. Lütfen böyle düşünün. Zengin olmayı istemekten, gerçek aşktan vesaire vazgeçme. Önce bunlar hayatında olsa sana hangi zararları verebilirdi? Bunları analiz edip, çözüp daha sonrasında fırsatların gelmesini bekleyeceğiz. Evren bize adeta bir yol haritası çiziyor. Zamana bırakmıyoruz, zamana izin veriyoruz. Yani böyle sanki kapıyı açıyoruz ve oradan fırsatlar içeri giriyor. Bu tanımlamaları bilerek yaptığımı bilmeni isterim. Çünkü iç sesin güncellenmesinden sonra günlük hayatın boş konularından konuşmak yerine bir anda daha farklı, daha felsefik, daha karmaşık konuları konuşmaya yönelmeye başladım. Damak zevkim değişti, arkadaşlarım değişti, hayatım değişti, kızlarla, kadınlarla ilişkilerim değişti. Yani olabilecek her şey değişti. Ben de değiştim ve yeni bir ben oldum. Hatta bazı anılarımın artık benim miydi yoksa başka birisinin, başka bir versiyonumun muydu şeklinde değerlendirmeye başladım. Peki ilk başta neler yapmamız gerekiyor? Bunun için dua etmemiz, istek yöntemlerimizin değişmesi, hal ve hareketlerimizin artık değişmesi gerekiyor. Yani uyanış aslında bize yalan söylenen şeylerin tamamını değiştirdiğimizde elde ettiğimiz bir şey. Hayatımızda eksik olan hangi alan, hangi inançlar varsa eksik yahut yanlış, bunların değişmesi gerekiyor ki tam anlamıyla istediğimiz bütün sonuçları elde edebilelim. Kendimize çekebilelim. Burası tartışmasız bir şey.
O yüzden belli başlı şeyleri anlatacağım. Umarım tek videoda çözebiliriz. Ben de öksürük krizine girmeden anlatabilirim. İlk konu dua etmek üzerine. Benim uyanışımın ilk şekli şu şekildeydi. Dedim ki Allah'ım ne olur bana gerçeği göster. Ne olur bana bilginden ver. Ne olur istediğim gibi sonuçlar elde edebileyim. Gerçeğin ardını görebileyim şeklindeydi. Ben bunu bilmeden gerçekleştirdim ve daha sonrasında araştırdığımda şöyle bir durumla karşılaştım. Allah vermeyeceği şeyin duasını ettirmiyor. Yani bazı insanlar hakikati görmek için dua etmezler. Ama siz bu videoyu gördüğünüze göre artık bir ay boyunca her gün fırsat buldukça bu duayı etmeniz, Allah'ım ne olur bana gerçeği göster, hakikati göster, öğret, bileyim, bana ilminden, irfanından ver diye bunu mümkünse de her yağmur yağdığında da tekrar etmeniz gerekiyor. Niye öyle? Anlatması birazcık uzun sürer ama siz bu şekilde yapmanızı rica ediyorum. İbadet konusuna girdik, oradan devam edelim. Siz ateist veya belki çok koyu dindar bir insan olabilirsiniz. Günde beş vakit namazını kılan, oruçlarını aksatmayan birisi olabilirsiniz. Bununla ilgili bir sorun söz konusu değil. Ama ibadet anlayışımızı değiştirmemiz gerekiyor. İbadetin amacı inandığımız kutsal varlığa yaranmak değil, daha önce göremediklerimizi görebilmektir. Bu yüzden ibadet anlayışımızı değiştiriyoruz. En temel ibadet okumak, anlamak ve çalışmaktır. Bizim aslında tuttuğumuz oruç, kılınan namazlar vesaire bunların hepsi bizim ibadeti gerçekleştirmemizden ziyade daha çok frekansımızı yükseltmek üzerine olan, üzerine olan bir şeydir. Gerçeği görebilmemiz için olan bir şeydir. Lütfen bunu düzgünce anlayalım ve bu şekilde uygulayalım. Farkı göreceksiniz. Bunun dışında insanlarla konuşurken lütfen onların enerji alanına girmemeye gayret edelim. Örnek veriyorum. Bunu siz de fark etmişsinizdir. Ne zaman ki ders çalışacak olsanız ya da diyete girecek olsanız sürekli etraftan farkında olmadan farklı uyaranlar gelir. Sanki aralarında anlaşmışlar gibi işte hadi çık gezelim, şöyle yapalım, böyle yapalım, gel şunu şöyle yapalım, böyle olsun. A, sigara bırakmışsın, şu bir dalı da iç, ondan sonra bırakırsın şeklinde. Ama evren bizi kararlarımız konusunda sürekli sınar, haberiniz olsun. O okulu kazanmak mı istiyorsun? Ne zaman ders çalışacaksın? Çok zengin birisi mi olmak istiyorsun? Ama öncesinde parayı elde tutacak gerekli donanımlara sahip olman gerekiyor. Ve sürekli test oluyoruz. En azından kararımıza bağlılığımızı en başta kendimize kanıtlayana kadar. Bu kimisi için bir hafta sürüyor, kimisi için bir ay, kimisi için bir yıl. Şöyle ki ben insanlara sürekli anlatıyordum. Twitter'da yazarak, Instagram'da hikayeler paylaşarak, yüzde geldiğimizde sohbet esnasında bu konuların daha çok finans ve politika hakkındaydı. Ama çok az kişiden duyabileceğiniz şeylerdi.
Duyan kişilerin inanmak istemediği, tuhaflığı fark etse de aksine inanmak istemediği şeylerdi. Bu yüzden çoğu arkadaşlığım bitti. Yani muhtemelen delirdiğimi düşündüler ama ben her seferinde de kanıtlıyordum. Aradan geçen zamanda da haklı olduğumu söyleyip benden özür dilediler. Zaten mevzu bahis de tam olarak bu. Karşı tarafından frekansını yükseltebilmek, farkındalık oluşturabilmek. Çünkü gözlemci etkisiyle gerçekliği değiştirebiliyoruz. Temel sorun orada hep olan şeyi görebilmek. Bir yuvarlanan taşa bakan kişinin tekerleği icat etmesi gibi. Zaten bu olayın, yani iç sesin güncellenmesinin en güzel tarafı burası. Evet, başlangıçta çok insandan uzaklaşıyorsunuz ama zaman geçince aslında daha başka insanlar, çok daha kıymetli kişiler hayatınıza giriyor. YouTube örneği gibi bir yıl boyunca her gün video atarsın, izlenmez, sonra bir anda patlarsın. Buradaki işleyiş de aynı şekilde. Ödülleri toplu alıyorsun ama istenilen yolda gitmeniz gerekiyor. Bu her insan için farklıdır. Sizdeki durum da farklılık gösterecektir. Benim içimdeki ses sürekli anlatmam üzerine anlat, öğret, anlat, öğret. Bunun üzerine ilerledi. Ve iki yıl boyunca sürekli kaybettim. Yani dediğim gibi iş hayatında kaybettim, parasal anlamda kaybettim, sağlık anlamında kaybettim, arkadaş anlamında kaybettim. Ve bir anda her şey tersine döndü ve bunu hissettim. Yani bir şeyler artık bugünden itibaren farklı olacak dedim. Ve o tarih itibariyle de farklı olmaya başladı. Peki bu süreçte doğru yolda olduğunu nasıl anlarsın? Evrenin ödüllerinde bazı anlaşmalar var. Örneğin bizim dünyamızda sadece biz verebiliriz. Şundan yüzde yüz emin olun. Siz bir sokak kedisine harcayacağınız para size misliyle geri dönecek. Siz farkında olmadan iyi niyetle yaptığınız şeyler misliyle size geri dönecek. Farkında olmadan yaptığınız kötü şeyler misliyle size geri dönecek. Ama her şeyi o şeyi alabilecek kanala ulaştığınızda olacak. Bu süreçte de karakter gelişimi için acı çekeceksiniz. Acı karakter oluşturur. Acı karakter oluşturur. Acının amacı yaşadığımız hayattaki durumların temel kavramı bizi aslında uyandırmak üzerine, uyan, kendine gel, yeni bir rota çiz, söz veriyorum her şey güzel olacak demektir. Aslında evrenin temel prensibi bunun üzerine işliyor. Anlaşılmak üzerine. Eğer siz de anlamak üzerine çalışırsanız, bunun için hareket ederseniz bir anda bütün işleriniz yoluna giriyor. Yani sizin beş yıl önceki bir dileğiniz kabul olabilir. Çünkü o zaman o dileği alabilecek altyapınız yoktu. Artık var.
Benim adıma o kadar muhteşem şeyler oluyor ki doğru hizalandığımda. Her şey o kadar kolaylaşıyor ki yani ben çoğu zaman şaşırıyorum. Sürekli yolda para buluyorum. Mesela benim şu anda kendimden dolayı arabam yok. Ankara trafiğini bilirsiniz. Otobüs durağına ne zaman gitsem bir iki dakika içerisinde otobüs gelir. Girdiğim dükkana ardı ardına müşteriler gelir. Düşündüğüm, karşılaşmak istediğim insanlarla karşılaşırım. Bana yanlış yapan kişiler çok hızlı bir şekilde cezasını bulur ve buna sürekli şahitlik ederim. Toparlayalım ve bir yapılacaklar listesi oluşturalım. bir. Allah'tan bilgi için, hakikat için istemek. Bir ay boyunca her gün bu duayı edeceksin. Mümkünse hayat boyu her yağmur yağdığında da bu duayı edeceksin ve sık sık teşekkür edeceksin, afiyet isteyeceksin. iki. Çalışmak, temel ibadet yapılacak. Bir yerde aylaklık, dedikodu, yanlış yönlendirmeler söz konusu olunca bu alan beslenmeyecek. Doğrudan çalışma alanı beslenecek ve bunun farkındalığı için teşekkür edilecek. Mümkünse zor, karmaşık konular araştırılacak ve bu kısımlara yöneltilecek. üç. Cömert olunacak. Özellikle kedilere ve çocuklara karşı mümkün olduğunca verici olun. dört. Süreç doğru anlaşılacak ve yalnızlığın, kayıpların normal olduğu, acının yeni bir senin ortaya çıkabilmesi için çok gerekli olduğunu kabul etmen gerektiğini sık sık kendine hatırlatman gerekiyor. Çakralar, benlikler, psikolojik ve astrolojik terimlere, karmaşık felsefi konulara bilerek girmedim. Duruma göre videoların devamı gelebilir. Lütfen hediyenin kıymetini bil ve bana teşekkür etmeyi unutma.